Aşağıdakilerden hangisi safra kesesinin salgıladığı safra öz suyunun görevlerinden değildir? Tamam mı? Aslında bu safra kesesinin salgıladığı diye bıraktığı diyelim, tamam mı? Aslında safrayı meydana getiren, safrayı meydana getiren karaciğerdir. Bak bunu sakın unutmuyoruz, tamam mı? Hangisi değildir demiş. Hangisi değildir demiş. Bak şimdi gösterelim. Bir. Hatırla. Şurası karaciğerdi. Karaciğerin yapmış olduğu salgıya safra denirdi. Bu safrayı ne yapıyordu? Safra kesesine gönderiyordu. Ve safra kesesinden, hatırla şurası ince bağırsaktı. Şurası mide. Mide içeriğine kimus deniyor. Buraya dökülürse kilus deniyor. Şurası da pankreastı. Pankreastan insülin ve glukagon denilen iki hormon salgılanırdı. Aynı zamanda sindirim enzimleri amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, D N A'z, R N A'z, karboksipeptidaz ve ne salgılanıyordu? Bikarbonat. Bunlar Wirsung kanalıyla buraya dökülüyordu. Karaciğerden gelen kanalın adı neydi? Koledok kanalı. Sakın unutma. Ve döküldüğü yer neydi abicim? Vater kabarcığı. Burası ince bağırsağın ilk kısmı, yani on iki parmak bağırsağı. Karaciğerin meydana getirdiği safrada banko test sorusu. Bak mutlaka sorulur. Sindirim enzimi bulunmaz. Sindirim enzimi bulunmaz. Sindirim enzimleri nereden geliyor abicim? Pankreastan gelir. Sindirim enzimi bulunmaz. Peki ne bulunuyordu? Birincisi kolesterol bulunuyor. İkincisi bilirubin, gayte rengini veren. Üç, sodyum, kalsiyum. En önemlisi safra tuzu, banko test sorusu. Bakın arkadaşlar, buradan bir soru daha gösteriyorum size. Safra tuzu dediğimiz yapı yağların mekanik sindirimini gerçekleştirir. Bakın sakın unutmayın. Yağların mekanik sindirimini gerçekleştirir. Safra tuzuyla yağları mekanik olarak sindirirsin. Yani büyük yağ damlacıklarını küçük yağ damlacıklarına çevirirsin. Yağların kimyasal sindirimini ise lipazla sindirirsin. Yani yağların sindirimi ince bağırsakta başlar, ince bağırsakta son bulur. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? Bak, ağızda başlayan hangisiydi? Karbonhidratlar. Karbonhidratlar ağızda başlar, ince bağırsakta son bulur. Şeyler, proteinler midede başlar, ince bağırsakta son bulur. Yağların sindirimi ise ince bağırsakta başlar, ince bağırsakta son bulur. İnce bağırsakta önce safra tuzuyla mekanik olarak sindirirsin. Bak burası çok önemli. Mekanik, daha küçük parçacıklara ayırsın ama kimyasal sindirimi, yani yağların yağ asidi artı gliserole kadar parçalanması, yapı taşlarına parçalanması ince bağırsakta lipazla olur. O da pankreastan gelir. İşte sana da soru budur. Tamam mı? Bize ne diyor? Safra öz suyunun görevlerinden değildir. Bir, yağ damlacıklarının yüzeyini genişletmek. Eyvallah. Bu ne demek biliyor musun? Yağ damlacıklarının yüzeyini genişletmek mekanik sindirim. Mesela yağ bu ya. Bunu parçalıyor. Bak parçalıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bak yüzey alanına bak, genişletti değil mi? Toplam yüzey alanı daha fazla genişledi. İşte sana onu söylüyor. Ne kadar küçük olursa enzimler o kadar daha iyi çalışmaya başlayacağı için buna yüzey alanını genişletmek denir abicim. Geldik buraya.
Yağların kolay sindirilmesini sağlamak. Eyvallah, bakarsan yağların kolay sindirilmesini de sağlatıyor. Mekanik olarak sindiriyor. Daha küçük parçacıklara ayırdığı için kimyasal olarak sindirilmesine yardımcı oluyor. Yağları yapı taşlarına ayırmak. İşte bak burada. Bak doğru cevap burada. Yağların yapı taşlarına ayrılması demek kimyasal sindirim demek. Kimyasal sindirimi gerçekleştiren neydi abicim? Direkt olarak lipazdı. Lipaz nereden salgılanıyordu? Pankreastan. Bak karaciğerden sindirim enzimi salınmaz. Kafaya sok bunu. Karaciğerden meydana getiren safra tuzu yağları daha küçük parçacıklara ayırıyor. Sadece mekanik olarak sindiriyor. Kimyasal olarak sindirilmesi pankreasa aittir. Doğru cevap çıktı. Ama bakalım. Mideden gelen asit özellikteki besini nötralize etmek eyvallah sodyumla yapar, kalsiyumla yapar. Bağırsakların kokuşmasını engellemek eyvallah bu da önemlidir. Evet abicim bunu da engeller, tamam mı? Aynı zamanda bağırsakların kokuşmasını da engellemek safranın görevlerindendir. Doğru cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkmış. Al bakalım bir tane daha soru. Bak bunu da çok sorarlar, tamam mı? Bak bunu sıralama sorularında vazgeçilmezdir abicim. Bu soru vazgeçilmezdir. Hemen ilk önce şu sorumuza bir bakalım. Neymiş? Bir. Bak abicim. Şimdi kaslardaki enerjiyi soruyor, tamam mı? Kaslardaki enerjiyi soruyor. Enerji sıralamasını soracak. Bir. İlk önce, ilk önce enerji ihtiyacım. Bunu beşe kadar getireceğiz abicim. dört, beş tane kullanım sırası vardır. Bu kullanım sırasını ezberle. Enerji, tamam mı? Kaslar kasılırken gerekli olan enerji. Bir. İlk önce var olan enerji, hücresinde var olan enerji kullanılır. A T P. Yalnız, yalnız. Bakın. A T P hücreden hücreye transfer edilemediği ve depolanamadığı için var olan A T P çok kısa sürede biter. sıfır beş saniye, bir saniye, bir buçuk saniye, anladın mı? Çok fazla gitmez. Çünkü A T P hücrelerde depolanamaz. Hücreden hücreye de aktarılamaz. Var olan A T P hemen bir kere kısa bir şekilde gidecektir. Ondan sonra bak, ondan sonra ne yapıyor? Ondan sonra kreatin fosfat harcanmaya başlıyor. Bak şimdi kreatin fosfat nasıl harcanıyor? Kreatin fosfat ikinci sırada ne yapıyor biliyor musun? Bu kreatin fosfata bir tane fosfat ekliyor. Bak kreatin fosfata şöyle, hatta dur pardon şey diyorum. A D P'yi ekliyor. A D P'yi bak şimdi. Burası A D P. Bir tane fosfatı da eklediğin zaman açığa ne çıkıyor biliyor musun? A T P çıkıyor. İşte bu A T P'yi de kullanıyor. Yani yani kas kasılması esnasında, bak kas kasılması esnasında ortamda kreatin miktarı artar. Neden? Çünkü kreatin fosfatın fosfatı A D P'ye eklenip A T P açığa çıktığı için açığa kreatin çıkar. Yani kas kasılması esnasında ortamda kreatin miktarı ne olacaktır? Artacaktır. Kreatin fosfat ne olacaktır? Azalacaktır. Bak bu tarz sorularda çok gelir. Şimdi ilk önce var olan A T P'yi harcadım. Sonra dinlenme esnasında yapılan kreatin fosfatı A D P ile birleştirerek A T P yaptım. Sonra bu A T P'yi harcadım. Bak.
Üçüncü sırada, üçüncü sırada ne yapıyorum biliyor musun? Depo halde bulunan, kaslarımda depo halde bulunan glikojen var. Bak glikojeni kullanıyorum önce. Glikojeni parçalıyorum. Açığa glikoz çıkarıyorum. Sonra bu glikozu oksijensiz yani laktik asit fermentasyonuyla e, parçalayıp, laktik asit fermentasyonuyla parçalayıp açığa direkt olarak açığa A T P çıkarıyorum. iki A T P çıkar açığa. Çok fazla açığa çıkmaz, tamam mı? Ama glikojeni glikoza çevirdikten sonra laktik asit fermentasyonuyla parçalarsan ortamda laktik asit birikecek. Bak ortamda biriken laktik asit hücrelerin oksijenli solunum yapmasını sağlayacak, destekleyecek. Oksijenli solunuma tasnif edecek, tamam mı? Ona arttırmaya çalışacak ve bu sırada da açığa çıkmış olan veya kanda bulunan glikoz oksijenli solunumla parçalanarak A T P çıkaracak. Bak sıralama şöyle: bir. Önce normal A T P, hücrelerdeki A T P. iki. Dinlenme esnasında meydana getirilen kreatin fosfat. Onu harcıyorum. Üçüncü sırada kaslarda depo ettiğim glikojeni harcıyorum. Dördüncü sırada var olan glikozu, kan glikozunu harcıyorum. Beşinci sırada bunlar da bitti mi? Artık ne kaldı geriye biliyor musun? Yağlar kaldı. Ne kaldı? Proteinler kaldı. İşte beşinci sırada da bunları harcıyorum. Sakın unutma abicim, tamam mı? Bu sıralamayı sorarlar. Bu sıralamayı. Birinci sırada A T P, ikinci sırada kreatin fosfat, üçüncü sırada glikojen, dördüncü sırada glikoz, beşinci sırada da işte yağlar, proteinler gibi maddeler oksijenli solunumla parçalanarak A T P açığa çıkarır diyorum. Tamam mı? Sıralamamız bu. Şimdi bize neyi soruyor? İnsan vücudunda bulunan bir kasın çalışması sırasında hücredeki madde miktarı değişimleri yukarıdaki gibidir diyor. Bakalım hücre kasılması sırasında değil mi? Kas kasılması sırasında, tamam. bir iki üç ne olacaktı? Bak şimdi şunu kafana sok abicim. Eğer ki bir şey bir şey şöyle kasılması sırasında, gevşemesi sırasında, yapım esnasında, yıkım esnasında, bıt bıt esnasında sabit gidiyorsa bunu artık kafana sok, bu kesinlikle enzimdir. Enzimler reaksiyona girer, başlatır, reaksiyondan etkilenmeden çıkar. Sayılarında artma, azalma diye bir şey söz konusu değildir. Bir kere bu iki kesinlikle enzim olacak. Bak hemen şıklardan şu ikisini yaptım, enzim dedim, tamam mı? Daha sonra geldim, bak başlangıçtaki miktarı fazlaymış, daha sonradan azalmaya başlamış. Ne olabilir bu? Bak bu kreatin fosfat olabilir değil mi? Baktım bak kreatin olamaz. Neden? Çünkü kas kasılması esnasında kreatin fosfat ne yapıyor? Kas kasılması esnasında A D P ile birleşiyor. Bak A D P ile birleşiyor. Ortamdaki kreatin fosfat azalırken ortamda kreatin miktarı artıyor. Yani birli olan kreatin olabilir. Bak birli olan kreatin olabilir abicim, tamam mı? Birli olan kreatin olabilir. Şu kreatin fosfat olabilir. Tamam mı? Baktım. Veya ne olabilir? üçe baktığım zaman burada pardon tam tersine bakıyorum. üçe göre yorum yapacağım.
Ne olabilirmiş? Bak glikoz, eyvallah glikoz olabilir. Glikoz sayısı ne oluyordu? Kullanılıyordu. Şu üç numara glikoz olabilir. Kreatin fosfat olabilir. Tamam mı? Bunlar olabilir. Her ikisi de olabilir. Glukojen de olabilir. Çünkü sayıları azalacak. Ama artan ne olacaktır? Artan abicim kreatin olacaktır. Kreatin. Çünkü kreatin fosfat parçalanacaktır. Fosfatı gidince ortamda kreatin miktarı artacaktır. Veya efendime söyleyeyim, karbondioksit miktarı olabilir değil mi? Oksijenli solunumla gidiyor. Su miktarı olabilir değil mi? Artanlar su miktarı olabilir. Bak bunlar olabilir. Ama bu şıkka göre bakarsak bir daha şu iki numaralının enzim olduğunu biliyorum. Azalanın azalanın baktım şıklardan gittiğim zaman azalanın glikoz olduğunda hemfikirim. Burası glikoz olacak. Çünkü karbondioksit artar abicim. Kas kasılırsa oksijenli solunumun sonrasında karbondioksit artar. Bire bakıyorum, artan kreatin fosfat mı kreatin mi? Kreatin, çünkü kreatin fosfat parçalanacağı için azalacak olacaktır. Doğru cevabımız Bolu olarak karşımıza çıktı gördüğünüz üzere abicim. Tamam mı?